Çikolata, hani bana limonata, limonata bitti, hanım kızım gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik papucu alacak. Terlik papucu ne yapacak? Düğünlerde şangır mıngır ona yapacak. Kırmızı balık göl.
Heh, tamam söyle.
Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor.
Balıkçı.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık düğüne, sakın yeme yeme. Balıkçı Hasan seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Jolie jolie.
Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, yes papa. Sally was no papa. Open the right, ha ha ha.
Killing color.
Pink color, pink color, where are you? Flying, flying, how do you do? Pink. Yellow color, yellow color, where are you? Flying, flying, how do you do?
Pembe ne?
Pink.
Mavi.
Ses çıkıyor.
Mavi.
Efu ya da Kim?
Tamam, beni dinle gel. Mavi.
Blue.
Bağır, duymuyorum.
Blue.
Gel gel. Gel.
Geleceğim bir dakika. Tamam.
Hadi bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki.
Tamam, bir de one, two. Hadi İngilizce say.
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Hı. Hı.
nine.
Hı. Ten.
Tamam, bittim.
Ten'i unuttun.
Hayır.
Baştan başla. One.
Yasak o.
İyi hadi. Pembe neydi?
Pink.
Mavi.
Blue.
Kahverengi.
Brown.
Siyah.
Black.
Ee, beyaz.
White.
Turuncu.
Eh, orange.
Turuncu. Heh. Mor.
Purple.
Mor.
Purple.
<laughs> Yeşil.
Green.
Hmm. Ee, başka? Ankara'nın bağlarını söyle hadi.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm bağları.
Ne zaman sarhoş olduğuna kaldıramayan kolları.
Mavi mavi.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm başı kolum, bu gelen kimi yari.
Elif'i seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Tamam. Hadi el salla.
Bağları da büktüm büktüm yolları. Ne zaman sarhoş olduğuna kaldıramayan kolları. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm başı oldum, bu gelen kimi yari.
Şöyle.
Johnny Johnny yes papa, it is sugar yes papa. Sally was no papa, open the light, ha ha ha.
Killing color.
Killing color, killing color, where are you? Furayım, furayım, how do you do?
Renkleri say.
Blue, pink, pembe, blue, mavi, sarı, yellow. Kahverengi, brown, siyah, black, beyaz, white.